Günaydın arkadaşlar. Verandamızı yapacak ustamız geldi. Dün de malzemelerimiz gelmişti ve işlemlere başlandı. Şu an ölçüler alınıyor ve demirler kesiliyor. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Bu videomuzda verandamızın yapım videosu olacak.
Günaydın arkadaşlar. Evet, evimizin sundurmasını yapmak için ustamız geldi.
<laughs>
Ben de sökecekleri söküyorum. Bismillah dedik, başladık hayırlısıyla. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım. Cipsi baba güzel yapıyor mu kızım? Hı? Arkadaşlar betonumuz biraz uzayacak burası. Bir 50 santim 60 santim kadar. O yüzden bahçemizdeki molozları getirip buraya dolduruyoruz şimdilik. Düzenlenecek tabii. Burası da aynı şekilde devam edecek. Şöyle kenarlarını piriketle öreceğiz önce. Ördükten sonra içine molozları dolduracağız. Ve üzerine kum, beton vesaire dökülecek. Burası düzlenecek. Düz bir zemin elde edildikten sonra da fayansları döşenecek. Tabii bu oluklara hep su birikmiş. Şimdi veranda gelince nasıl akıyor.
Ne olmuş? Yok yok. Oluktan ya.
İşte o yüzden söküyor zaten onları.
Ben de çek kafanı.
Arkadaşlar şimdi bu sundurmamızın profillerini köşe bente kaynattık, vidaladık. Hem daha rahat yukarı aşağı oynatabilmemiz için. Şimdi bunların uçlarına direkleri koyacağız. Ara bağlantılarını atacağız. Üzerlerine çinko sereceğiz. Şimdi ilk aşamamız bu şekilde. Bundan sonraki süreçleri zaten videoda göstereceğiz size. Elektrot vereyim mi?
Sen kaç yanına? Bunlar enginliği yüksek olabilir de üstüne koyduğumuz zaman ayağını şey ederken dengeleyeceğiz.
Dengeleriz abi onu. Kaç? 3 sıra gelecek değil mi? Öne, ortaya, arkaya.
Bir de önemli olan.
Saçaklar da burada bir yerde bitecek zaten abi.
Nasıl hayatım?
Şurada bitecek zaten.
Tamam, yeter.
Bence de yeter. Güzel. Tam ucuna mı alacağız abi?
Evet, buna şey oluk yaptıracaksın ya.
Tamam.
Oluk yaptıracağız da mani oluyor değil.
Annemle teyzem de bir yandan çalışıyorlar. Sebze yataklarını hazırlıyorlar. Biz karık deriz ona. Karıkları hazırlıyorlar. Verandamız da gittikçe şekilleniyor.
Evet, şu an ayaklarımızı koyduk. Orta karkaslarımızı koyuyoruz. Çinkoları, onlara vidalamak için. 3 parça yapacağız. Bir başa oluk için orta ve buraya bir tane daha yapacağız. 3 tane orta boyumuz olacak. Ondan sonra da boya ve çinko koyma işlemimizi yaptıktan sonra kısmet olursa bitecek.
Önce boya mı yapılacak?
Tabii önce boya yapacak, sonra üzerine çinko konacak, vidalanacak olan.
Önce boya, üstüne çinko. Tamam.
İşi kolayladık.
Evet, sonra da buraya beton dökülecek.
Dolgu ve duvar.
Tabii tabii boyansın canım. Zaten boyaları gitmiş oraların.
Oraya kırarken ipler ya. O yüzden pas attık.
Buraya bir tane parça konup eğim nasıl, su nasıl akıyor onu denedik. Gayet güzel. Şimdi artık iskeletten sonra boyanacak. Boyadan sonra da üstteki parçalar yerleştirecek. Sonra Harun Usta buraya lamba vesaire ayarlayacak. Sonra beton dökülecek ve Allah'ın izniyle bitecek inşallah. Evet, Fatih de bize yardımcı oluyor sağ olsun. Herkes el birliğiyle bitiriyoruz şu an.
Kendi yaptığım kaynaktan korkmam ben.
Şurası öncesi ve sonrası gibi oldu.
Taşlar bak hep dengesiz kesik, gördün mü?
Bir kontra 2 ton çekermiş abi.
En sonda bitmiş halini paylaşacağım arkadaşlar. Beton dökülecek daha biliyorsunuz. Şu anda Harun Usta verandamızın altına ışıklandırma yapacak. Akşam nasıl göründüğünü görmek istedik. <laughs> Sabırsızlandık. Şimdi ağaç için aldığımız ışığı buraya kullanacak. Nerede?
Tamam, güzel bence.
Bir geriden başlayayım.
Yani sudan etkilenecekse biraz geriden başlayalım.
Yok. Şöyle tutabilirim. Bunlar sudan etkilenmiyor.
Yetiyor mu oraya kadar, ileriye kadar?
Deneyeceğim onu.
Yetmiyorsa biraz ortadan başlayabiliriz.
10 metre yavrum bu.
Burası kaç metre? 9 metre. Tamam, yetiyor. Ve işte sonuç. Ya muhteşem görünüyor. Aşkım harika oldu. Ellerine sağlık. Bayıldım. Rengi de çok güzel. Anne gel gel. Gel de şuradan bir bak. Harika oldu. Evet, verandamız bitti arkadaşlar. Işıklandırmasını da yaptık. Çok da güzel oldu. Biz çok beğendik. Siz de fikirlerinizi bize belirtirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda da önümüzdeki beton çalışmalarını paylaşacağım sizinle. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız, abone olursanız ve videolarımızı beğenip değerli yorumlarınızı bırakırsanız çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.